Yeni merakımız hayata yan bakmak. Evet, tahmin ettiğiniz gibi drift sporu. Türkiye'de drift nasıl yaparım diye araştırdığımda bulduğum sonuç Türkiye'nin en aktif takımı Drift Terapi ve yine en aktif pilotu Abbas Çimen. Nesi durur mu? Durmaz tabii. Takıldım peşlerine. Güvenlik önlemleri alınmış İstanbul'da drift yapabileceğiniz alanlardan birindeyiz. Otodrom. Antrenmanlar Tuzla Orhanlı'da bulunan otodromda yapılıyor. Antrenman deyip geçmeyelim, bildiğiniz ev taşıyoruz mübarek. Günübirlik geçici yerleşiyoruz. Aracı çekicisi, aleti edevatı, çadırı masası, yemeği içeceği ve tabii ki en önemlisi yakacağımız lastikler. Temelinden anlatmaya başlarsak kısaca drift aslında bir sürüş tekniği ve gerçek anlamda bir motor sporu. Viraja arkadan kayma açısının öne göre daha fazla olması ve sürücünün virajın açısına göre aracını ayarlaması sonucu oluşan viraj içerisinde ilerleyerek gerektiğinde direksiyona ters kontralar vererek araç sürme tekniği diyebiliriz. Drift aracında olmazsa olmazlar mı? Drift için aracın bazı mekanik özelliklere sahip olması gerekiyor arkadaşlar. Özellikle yürüyen aksam özellikleri drift yöntemi için kilit rol oynuyor. Bunlardan en önemlisi aracın sınırlı kaydırmalı diferansiyele, yani kısaca L S D sahip olması zorunluluğu. İkinci olarak aracın arkadan itişli olması zorunluluğu. Arka tekerler itişi sağlarken ön tekerler ile gidilecek yön belirleniyor. Peki hangi araçlar daha çok tercih ediliyor? Drift için kullanılan araçlar genellikle hafif veya orta ağırlıkta, arkadan itişli, kup veya sedan araçlardır. Sınırlı kaydırmalı diferansiyele yani L S D'ye ve arkadan itişe sahip her araç drift aracı olarak kullanılabilir. Ancak dünya üzerinde en çok Japon menşeli drift araçları kullanılır.
Yeni Audi.
Selamun aleyküm. Aleykümselam. Günay. Abi arabaya bir şey yaptı, biraz değişmiş.
Vay vay vay.
Farları, farları değiştirme.
Biraz değişti ama biraz, biraz değişti.
Jantları değiştirme abi.
Ön farları da değil.
Vay. <laughs>
Farları.
Ya farları değiştirmedik, farlar aynı.
Size bir şey soracağım.
Jant abi bir, bir şey yaptın ya.
Jantlar da aynı.
Bir şey soracağım.
Sadece biraz basacağız arabayı.
Zenginlik nasıl bir duygu?
No comment <laughs> gibi bir şey.
Bu ışıltılı hayatı ben seçmedim.
Evet, şu anda heyecanla ilk sürüşümü yapacağım arkadaşlar. Şu an için ya gaza fazla basıyorum ya frene <laughs> fazla basıyorum. Sıfırı çizmeye çalışıyorum. Bir de bir taraftan da sıfır çizme olayını hidrolik el freniyle başlatmaya çalışıyoruz. Bir de onun antrenmanı var. Şu anda daha geniş bir sıfır çiziyor Abbas. Bakalım onun etrafında deneyeceğim. Sabah teorik eğitimimi aldım. Akabinde biraz önce seyrettiniz. E, pratik eğitimde de böyle birkaç sıfır çizme, birazcık daha geniş sıfır çizme. Daha sonrasında da S çizmeye geçeceğiz. Fakat <laughs> kullandığımız için aracı lastikler bitti. Şu anda lastiklerini değiştiriyoruz. Benzini bitirdik tabii. Benzin de <laughs> ekledik. Benzin de koyduk. Çok güzel, çok keyifli. Sadece şöyle e, ya gazı tutturamıyorum, e, ya direksiyonu tutturamıyorum. Ama bir şekilde bir ortasını bulacağım inşallah. Bu iş zaten antrenman gerektiren bir işmiş. Yani öyle hadi ben yaptım diye bir şey yok. Çünkü birçok drift şekli var, drift tekniği var. E, zamanla gelişeceğime inanıyorum. Hadi bakalım devam edelim. Seni de aldığım günleri <laughs> seni co-pilot olarak Abbas'ı yanıma aldım. Şaka gibi ya, bu günleri göreceğim.
Artık piste Neslihan beni götürüp getirecek.
<laughs> Aklımın ucuna gelmez, ben bir tuhaf oldum yani. Bana Abbas biliyor. Yani co-pilot.
Çok, çok hüzünlendi.
Beni alır mısın yanına? <laughs> Bu arada aracımız Nissan S on dört V sekiz motorlu. Turbo değil arkadaşlar.
Ve hazırım arkadaşlar. Tulumum nasıl bu arada? Şöyle göstereyim. Tatam, Neslihan Yaşar yazıyor. Drift Therapy Team. Evet şöyle. Ve Catch My Drift. Hemen şöyle göstereyim. Nasıl? Çok iyi değil mi? Şöyle bir aracımız var. Aşırı ne diyorsun? Sence yapabilir miyim ya? Ha?
Ya sen yaparsın ya. Sen kralsın ya.
Yaparım değil mi? <laughs>
Sen yaparsın. Boz arabayı, boz, boz, boz. Arabayı boz, boz, boz.
O kadar kolay değil, tamam mı? O kadar kolay değil. Şu tere bakar mısın? Saçımdaki tere bak. Arkadaşlar o kadar kolay değil. Evet şu anda yandım bildiğin. Gerçekten zor.
Ah.
Bir de böyle aşırı stres veriyor. Şöyle aslında şu anda yapamamamın bir sebeplerinden birisi bence arabayı kopartıyorum ya, sapıtıyor ya, devam etmesi gerekiyor. Ben o anda e, bilinçaltım diyor ki <laughs> hayır, bunu düzeltmen lazım.
Gazı bırakıyorum.
Bu senin hayatını kurtarmaz. Bu bir kaza şeyi.
Araba tam drifte başlarken ayağını gazdan çekiyor.
Evet ya. Tam yapacakken ayağımı gazdan çekiyorum.
Bir de
Çok stresli, aşırı yoruldum şu anda var ya, ağzım, burnum, her tarafım kurudu. Bir mola verdik arkadaşlar şu anda. Deli gibi bir spor yapmışım. Çok ağır yük kaldırmış gibiyim ya. Çok ilginç. Neyse devam edeceğiz. Yanıyor. Hadi lastiklere bakalım.
bakıyoruz. Lastik kalmamış.
<laughs>
Lastik kalmamış.
Bir, bir yerden ses geliyor. Orası neresi?
Pat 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 teker pat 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 pat. Nerede yapıyor? Bir yeri kopmuş. Bak şurada teller var.
Değil mi?
İçeride bak.
Üü.
Bak telleri görüyor musun?
Aynen gördüm. Gerçekten çok yorucu bir spor ya. Hani öyle oturuyorsun, gaza basıyorsun ama öyle bir şey değil yani. Bu bayağı adrenalin dolu bir spor. Bugünlük bizden bu kadar arkadaşlar. Güzel bir günde drift maceraları devam edecek.
Neslihan'ın kanalına abone olup yorum yapmayı ve beğeni atmayı unutmayın.
Bir sonraki drift maceramızda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.